O neymiş la? Alınma tarihine göre sezon 2 maskesi. Bu mu? Sezon 2 maske. Sezon 2 maskesi olan şey mi oluyor? İyi oyuncu mu oluyor? Allah Allah. Peki sezon 1 kaskı gibi bir şey var mı burada? Sezon 3 falan var. Sezon 2 yok. Yok. Sürümcü. <laughs> Sürümcü dansı da yapayım. Tamam bir dakika dur. Tamam bir dakika ya. TDM'ci olduk mu? O kapkaççı olduk ki. Oğlum TDM'ci böyle olunmuyor ki. Bu ne ya? Sasuke'ye soracağım şimdi. Sezon 2 maske. Kanka sezon 2 maske işte. Sezon 2 şapkası yok bende. Madem sezon 2 kıyafetlerini giyip eskiden var olduklarını gösteriyorlar. Bir de sezon 1'in az kıyafetlerini giysinler de kendilerini öyle göstersinler arkadaşlar. Ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. TikTok'a düştük, hayırlı olsun. Bunu TikTok'a atın da milyon izlenelim arkadaşlar bu arada. Ayakkabı. Ayakkabı. Nerede lan ayakkabı? Ayakkabı sezon 1'de ayakkabı yoktu kanka. Bu vardı. Ha şu var. Sezon 2 taktik ayakkabısı kanka bu. Bu sezon 2. Sezon 1'de biz bunun altına bunu giyerdik. Ya. Sürümcü dansı. Sürümcü dansı ne? Ayarlar. Nerede sürümcü? Hangisi sürümcü? Bu mu?
Bugi bugi mi? Bugi bugi. Cesur, ölümsüz, ebedi, nebula, Cohen, eski, ritim, seçkin aşan, asi, buzul, zırh, ölüm, lav, maskeli, savaşçı, orman, çelik, büyücü, işgalci, kuzey, şakacı, mumya, distopya, seri, vampir, koruyucu kanatlar. Altta mı? He, pembe de değil.
You. Yeah, I know. I'm lazy and unmotivated.
Savuşturma, vurma, alan, sallama, süperstar. Sürümcü dansı dediklerine bak, kırmızı bile değil anasını satayım. Moro'ya. Moro'ya bende sürümcü dansı yok arkadaşlar. Bende sürümcü dansı yok arkadaşlar o zaman. Geçtim mi? Neydi ismi? Boogie Woogie. Oğlum neymiş bu ya, Allah Allah. Woogie Boogie. Pochinki patlıyor. Acemi, Los Leones. Yok oğlum bende. Volvo'da mı? Bu mu? Bu. Volvo'da sokakları mı? Bu mu sürümcü dansı? <laughs> Bu ne oğlum ya? Sürümcü dansı dediklerine bak anasını. <laughs> Arkadaşlar o zaman sürümcülere zıplayalım arkadaşlar o zaman. Bir dakika dur. Nerede o? Sürümcülere bir zıplayalım. Bulamıyorum ama. Bulacağım. Bulamıyorum. Sürümcülere bir zıplayalım abi. Buldum. Sürüm atladım. Tam arkada, arka plandaki sürüm sesi değil mi tam bak? Bak tam sürümcü sesi, gördün mü? Sese bak. Bak burası. Ya. Emojileri niye koymuyor? Ne gerek var kanka? Kullanmıyorum ki oyun için. Oyun içinde kapalı bunlar.